Yönümü çevirdim bulutlu dağa, bulutlar koymuyor yağmurlar yağa. Nişanlı kardeşi verdim toprağa. Ah nenni Celalım oy diyen yavrular. Ah nenni Celalım oy diyen yavrum. Ortaçay üstünde kandil olaydım, ağlayan gözlere mendil olaydım. Bir garip çiçeğe delil olaydım. Ah nenni Celalım diyen yavrum. Ah nenni Celalım oy diyen yavrum.
Kurudu dereler, otlar bitmiyor. Sustu da bülbüller gayrı ötmüyor. Annesiz babasız yavru yatmıyor. Ah nenni Celalım diyen yavrular. Ah beni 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 oy dağlar beni. İpek mendil tane tane, yudular serdiler güne. Ana Celal'i vurdular, başucunda döne döne. Celal oy yavrum oy. Ana Celal'i yudular, başucumda döne döne. Celal oy yavrum oy. Evlerinin önü yonca, yonca kalkmış tam boyunca. Bu yoncayı kim biçecek? Celal oğlan olmayınca. Celal oy yavrum Bu yoncayı kim biçecek? Celal oğlan olmayınca Celal oy yavrum oy.